Ey güzelim ey, deniz kenarında oturmuş denize bakan, yakasız gömleğine kravat takan, cigarasını tersine yakan bir çilekeş Mardinli görsen beni hatırla. Gülüm, sen ilkokula giderken senin ellerin kalem tutmasını öğrendi, benim ellerim ise esrar sarmasını, sater sallamasını öğrendi. Sen liseye giderken sizin gibiler geceleri sosyetik partiler kurardı, benim gibi keyfçilerin son alemi ise bir şişe cigara ile biterdi.
Param pulum yok ki tahtım tacım olsun. Efendi değilim ki itibarım olsun. Anam babam yok ki evim barkım olsun. Cigaram tıka basa esrarla dolsun. Bir de yanımda sevdiğim olsun. Ölene kadar içmezsem gençliğim bana haram olsun.
Ayağıma prangalar vurulmuş olsa bile nemli baltalarda yürüyüşümüz var arkadaş. Ne dostlarım arar, ne düşmanlarım sorar. Kaderime terk edilmiş bedenim var arkadaş. Biz öyle insanlarız ki kimimiz park köşelerinde, kimimiz ise hücrevlerinde yaşarız. Çok konuşma gardiyan, sana da bir işi sararız.
Gülüm, ben memurların girip çıkamadığı Diyarbakır Bağlar sokaklarında acımasızca doğup büyüdüm. Etrafımda ne ana ne baba gördüm. Sağımda polis, solumda jandarma. Karşımda ise kalemimi kırmak isteyen kahpe hakimi gördüm. Son tahliyemi, son mahkememi, son duvar arkasında gördüm. Anladım ki hiçbir dostum kalmadı. Tek bir dostum vardı, o da Azrail. Azrail'i dost sandım, o da vurdu beni. Dedim ya güzelim, hayat buysa üstü kalsın.
Bize dünya ne diye sorarsanız biz dünyayı boş verenlerdeniz. Bize gençlik ne diye sorarsanız biz gençliğimizi dilenci yıllarında sadaka verenlerdeniz. Bize aşk ne diye sorarsanız biz aşk şarabı içenlerdeniz. Bize özgürlük ne diye sorarsanız biz özgürlüğü dağlarda yaşayanlardanız. Bize Mardin ne diye sorarsanız bizim şehrimiz dört bir yanı dağdır, zemini kayalıktır, iklimi serttir, insanı merttir, erkektir. Kötü tanıtmış o da felektir, feleğin şarkını bozanlardanız.
Sevdiğim, sevdiğim sordu bir gün bana, aşk nedir diye. Sustum, bilemedim, düşüneyim biraz zaman istedim. Bir gün yolda yürürken dargın ve tek başıma birden bir adama çarptım.
Dönüp de özür dilemek isterken bir de ne göreyim? Adam ve yanında zalim sevdiğim. O an buldum cevabını. Eğildim zalim sevdiğimin kulağına. Sevdiğim aşk bir ızdıraptır. Allah öyle bir sonbahar akşamı canımı alsın ki sevdiğim kız mezarıma getirecek bir gül bulmasın. Bir pazar sabahı Diyarbakır Bağlar kaldırımlarında yürürken serseriler trafiğine yakalandım. Serseriler trafiği sordu. Serseri misin, öğrenci misin? Öğrenciyim dedim. Hani kalemin dediler. Çıkardım belimden emaneti. İşte budur dedim. Hani defterin dediler. Açtım parçalanmış vücudumu. Burası Akdeniz, burası Karadeniz, burası defterimiz dedim. Hani hocaların dediler. Gösterdim kaldırımda yatan balicileri, esrarcıları, kepçileri. Hani müdürün dediler. Gösterdim sarhoşlar çeşmesinde oturan Kral Müslüm Baba'yı.
Merak etme, biz de onlardanız dediler. Sen sosyete kızı, sus sus da şu garip esrarcının aşkını dinle. Sen ananın sıcak kollarında uyurken, ben ise Diyarbakır'ın gerilim saçan sokaklarında henüz kalem tutmayı bilmezken, aşk için ölmeyi, dost için öldürmeyi, silah tutmayı, mermi sıkmayı öğrendik be gülüm. Sen sosyetenin lise fakültelerinde okurken, ben ise hayata res, kadere sitem, ölümle dans ediyordu güzelim.